Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. O zaman başlayalım.
Evet, ilk hilemiz arkadaşlar su donuk gibi görünüyormuş. Şöyle bir eldivene yaptık biz de. Balon gibi oldu. Biz denemiştik. Gerçekten de oluyor. Şimdi şu balonu bir şu etrafından bantlayacakmışız arkadaşlar ve biz iğne ile deleceğiz. Çünkü bu eldiven biraz hassas olduğu için hemen patlar makasla delersek.
Şuradan kopartayım.
Biz yapıştıralım şimdi. Evet, kopartalım makasla.
Buraya.
Şu mu? Kopartıyorum. Koparttım.
Kısmı.
Onu da yapıştıralım. Evet, bir tane daha. Dört köşesini çevreleyeceğiz arkadaşlar. Sonra da iğneyle patlatacağız ve su donmuş gibi görünecekmiş. Şuradan kesiyorum. Tamam, yapıştır. Bir de şu en altına yapacağız. Şuraya yani. Şu bölge. Evet, şimdi arkadaşlar şuraya koyacağız ve bakalım nasıl olacak. Evet, hadi bakalım. İğneyle delelim şimdi. Şu bantı bir alayım. İğneyi al. Arkadaşlar ben size göstereceğim şimdi. Bakalım. Oo arkadaşlar gerçekten dondu su. Gerçekten dondu. Bir dakika şöyle yapalım. <laughs> Evet, gerçekten dondu, bu oluyor yani. Tamam, yeterli. Tutalım. Evet, gerçekten oldu arkadaşlar.
Üstüne dökülüyor.
Gerçekten donmuş su gibi görüktü. Tamam,
Bir tane havlu versene.
bu hile oldu demektir.
Oldu.
Tik yapalım hemen. Evet, bu hile oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kenara çekelim.
Bir dakika. Şurayı da patlatayım.
Aa!
<laughs>
Kameraya fırlattım.
Tamam.
Tamam, bu gerçekten donmuş su gibi gözüktü değil mi?
Aynen gözüktü.
Donmuş su görüntüsü verdi arkadaşlar. Ben de çekmeye çalıştım zaten. Oturalım. Şimdi havluyu da arkadaşlar şöyle bir şey hazırladık. Bunda deterjan var ve su karışımı var arkadaşlar. Bunu havluya dökeceğiz ve köz köpük çıkacak.
Kes köpük.
Deneyelim bakalım. Hadi bakalım.
Aynen kes köpük.
Bunu dökeceğiz şimdi buraya. Dök şöyle iyice etrafına. Üfleyeceğiz sonra bunları. Dök.
İlk azıcık bir üfleyelim mi?
Hayır, bir dakika. Biraz dökelim, gel. Evet, çıkıyor.
Evet, çıktı.
Çıktı.
Biraz daha dökelim. Belki daha çok çıkar.
Bunu böyle mi?
Evet, şöyle tutalım. Tamam, koyalım. Döküyorum. Şuraya dökeceğim.
Dök. Oo, çok oldu.
Evet, döktüm. Çok döktüm. Evet, hadi bakalım. İnşallah çok çıkar. Biraz daha, biraz daha üfle. Biraz daha üfle. Bir peçete. Biraz daha üfle. Evet, bu gerçekten bu sefer çok çıktı arkadaşlar. Of, yeter. Bir dakika bakalım. Gerçekten çok çıktı. Deneyebilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Evet, hemen elimizi silelim. Ama biraz ağzınız köpük olabiliyor ama gerçekten de çok güzel bir görüntü verdi. Köpük çıktı bayağı. Değil mi?
Aynen.
Evet, bayağı çıktı köpük gerçekten. Sonra hoşumuza giderse bir kez daha deneyebiliriz. Kaldıralım bunu şimdi.
Bunu şöyle yapmak çok güzel. Sesi çok güzel.
Bakalım nasıl. Tamam, hadi bakalım. Toplayalım şimdi. Masayı da sil. Şimdiki hilemiz ne biliyor musunuz? Elmayla şarj aldırma. Herkes bunu deniyor ve olmuyor. Bakalım bizde olacak mı? Bence bu olmayacak gerçekten de. Yani bence bu olmaz ya. Deneyelim.
Şöyle şöyle batırdım.
Batırdık. Batırdık mı? Evet. Evet, şu anda batılı görüyorsunuz. Bakalım alacak mı? Bence bu imkansız yani.
Almadı.
Bakalım şarj doldurma yerine. Almadı arkadaşlar. İşte yalan bu. Aa, işte olmadı arkadaşlar bu. Yok. Olmadı. Koyalım bunu. Fail. Çarpı yapalım. Olmadı. Şimdi hilemiz arkadaşlar. Şu balonu bir alalım içinden. Havlunun üstüne koy. Havlunun üstüne koy onu. Tamam, yeterli. Koy havlunun üstüne.
Koydum.
Şimdi arkadaşlar bu su. Bir de burada arkadaşlar bu var. Tahta.
Şimdi.
Evet arkadaşlar, bu biraz komik ama Gürkan boşaltamıyor bunu bir türlü. Şimdi koyacağız ve su donmuş gibi gözükecekmiş. Deneyelim. Evet, hemen boşaltma ama. Çevir bakalım. Çevir çevir çevir. Evet, çevirdik şu anda. Şimdi yavaşça tahtayı çek ama yavaşça. Çok yavaş. Biraz alttan.
Bakalım su donacak mı? Bence bu imkansız ya. Evet, imkansız arkadaşlar. Nasıl su donmuş ve akmaz olabilir ki yani? İmkansız. Alalım onlar içinden. Koy şuraya. Yani bu imkansızdı gerçekten de ve olmadı zaten. Şimdi arkadaşlar telefonu mesela siz spor yapıyorsunuz diyelim. Peçeteyle kurula elini. Mesela siz spor yapıyorsunuz diyelim ve koşacaksınız ama telefonunuzu koyacak bir yer yok. Onun için çözüm arkadaşlar. Telefonunuzun kabını çıkartıyorsunuz. Çıkartalım. Tişörtünüzün altına koyuyorsunuz arkadaşlar.
Böyle yerleştiriyoruz ve telefonu koyuyoruz.
Evet, yerleştiriyorsunuz ve önden de telefonu koyuyorsunuz arkadaşlar. Evet, iyice yerleşti mi? Düşmesin. Evet ve artık koşabilirsiniz arkadaşlar. Ve düşmüyor da gerçekten.
Çıkmıyor.
Evet, yani bu da oluyor arkadaşlar. Siz de böyle zorlanmadan yapabilirsiniz. Yani bu
Doğru.
tek yapalım. Evet, oldu. Koyalım şimdi bunu da. Şimdi arkadaşlar bunu birçoğunuz biliyordur ama Ay Dede çizimi var arkadaşlar. Ama bu böyle bir şarkılı söz. Siz de bunu arkadaşlarınıza yapabilirsiniz, gösterebilirsiniz ya da ailenize. Şimdi bakalım arkadaşlar. Gürkan anlatacak bize.
Sen söyle, ben çizeyim.
Sen söyle. Neydi? Sınavdan 2.
2 aldım.
Sınavdan 2 aldım. Babam gözümü morarttı. Tabii ki bu yalan. Annem 4 verdi. Ben kendime 5 verdim. Ay dede olmaya karar verdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ay dede şekli çıktı. Görebiliyor musunuz? Tekrar yapalım bir tane daha. Çok komik gerçekten. Bunu da ben yapayım bir kere. Sınavdan 2 aldım. Dur ben tutarım. Babam gözümü morarttı. Annem 4 verdi.
4 verdi. Ben 5 verdim.
Ben kendime 5 verdim. Ay dede olmaya karar verdim.
O seninki gözlüklü gibi oldu şuralardan.
Şuradan da bir gözlük sapı çizelim. Evet.
O çok iyi.
Tam bir ay dede oldu arkadaşlar.
Yaşlı.
Evet, siz de böyle yapabilirsiniz. Uydurduk biz bunu. Yani TikTok'ta gördük. Uydurduk demeyeyim de. TikTok'ta gördük arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Ben böyle Gürkan'a söylemiştim. Evet arkadaşlar, hilelerimiz sanırım şu anda bitti. Tekrar şunu deneyelim mi? Köpük çıkartmayı. Biraz daha şurada biraz daha var arkadaşlar. Hadi deneyelim bunu bir kere daha. Şu defteri alayım ben bir.
Evet, hadi deneyelim. Ben koyayım mı? Hadi bakalım. Koy koy koy. Biraz daha. Tamam bak, ama bak şimdi güzelce üfle.
Döküldü.
Tamam mı? Tamam, önemli değil. Hadi şimdi güzelce üfle hadi. Artık çok bir köpük çıksın artık, değil mi? Hadi üfle bakalım.
Ağzıma gelmez inşallah. Bir tane peçete koyup da mı şey yapsam?
Yok hayır, öyle olmaz. Üfleyelim. <gasps> Çok biraz daha. Oha. Tamam, yeterli. Arkadaşlar bu sefer yani bu hileyi çok beğendim.
Yeter.
Gerçekten çok çıktı. Bu arada bardak düştü, bir şey olmadı.
Şöyle koyalım.
Bastırayım mı?
Bastır.
Ay, bunu yaptıktan o çok rahatlatıcı ama gerçekten de masayı köpük yaptı hep.
Arkadan.
Ama gerçekten arkadaşlar çok rahatlatıcı, ağzımızda olabiliyor böyle gördüğünüz gibi. Evet, hilelerimiz bitti arkadaşlar. Elini bir sil hemen. Kopart. Evet arkadaşlar, gerçekten bulamalı. Her hileyi yaptık yani yapabildiğimiz. Ve hilelerimiz bitti arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.